1925 yılı, Cumhuriyet'in ilk yılları, genç bir alim 22 yaşında idam ediliyor. Suçu ise Beyazıt Camii'nde tesettür üzerine vaaz vermek ve bir risale dağıtmak. Bu İbrahim Edhem'in hikayesi. İbrahim Edhem daha 22 yaşında genç bir hafız ve vaizdi. Beyazıt Camii'nde tesettürün İslam'daki yerini anlattı. Ayet ve hadislerle tesettürün bir farz olduğunu, İslam'ın bu emrinin hiçbir güç tarafından değiştirilemeyeceğini söyledi. Kadınlara örtünmeleri gerektiğini hatırlattı.
Ancak bu vaaz, dönemin laikleşme politikaları çerçevesinde dini siyasete alet etmek olarak değerlendirildi. İstanbul İstiklal Mahkemesi, İbrahim Edhem'i tutukladı ve bir yıl hapse mahkum etti. Genç vaizin ateşli vaazları artık susturulmak isteniyordu. Cezaevinden çıkan İbrahim Edhem, kısa bir süre sonra bu kez Şark İstiklal Mahkemesi tarafından yargılandı. İrticai faaliyetlere katılmak suçlamasıyla idama mahkum edildi. Artık geri dönüş yoktu. 6 Temmuz 1925'te Urfa Halilü'r Rahman Camii'nin yanında, halkın gözleri önünde idam edildi. 22 yaşındaki İbrahim Edhem, yalnızca tesettür üzerine konuştuğu için genç yaşta hayatını kaybetti. İbrahim Edhem'in idamı, Cumhuriyet'in erken dönemlerinde laiklik ve dini özgürlükler arasındaki gerilimi simgeleyen trajik bir olay olarak tarihe geçti. Onun cesareti ve mücadelesi, hala hafızalarda yerini koruyor. Bu genç alim, inançlarını savunduğu için idam edilenlerden yalnızca biri. Unutmayalım, onun mücadelesi, bugün de bizlere bir ders niteliğinde.